Gözlerinizi bir an kapatın, 570 yılına Mekke ufuklarına gidiyoruz. Tarih sahnesinde öyle anlar vardır ki, o anlar sadece mürekkeple değil, mucizenin ta kendisiyle yazılır. İnsanın acizliğini ve ilahi kudretin mutlaklığını ders kitaplarının anlatamayacağı bir dille yüreklere kazır. İşte Fil vakası böyle bir andır. Bu sadece bir şehrin işgali girişimi değil, kibrin en somut haliyle, imanın en saf haline meydan okumasının hikayesidir. Bir tarihçi gözüyle bakalım. Karşınızda devasa bir güç ve hırs var. Habeş Krallığı'nın Yemen valisi Ebrehe. O, sadece bir vali değil, egosunu mimariye dönüştürmüş bir adam. Sana'da, Kullays adında, duvarları altınla süslü, göz kamaştıran bir katedral inşa ediyor. Amacı binlerce yıllık bir mirası, İbrahim'in hatırasını, tevhidin kalbi olan Kâbe'yi bitirmekti. İnsanların kalbini ve kervanların yönünü benden başkası belirleyemez, diyordu. Bu, ekonomik ve siyasi bir hamleydi. Bir İslam alimi gözüyle bakalım. Bu, taşa karşı taşın savaşı değildi. Bu, putperestliğe karşı bir Hristiyan hamlesi de değildi. Bu, Ebrehe'nin şahsında cisimleşen beşeri kibrin, doğrudan doğruya Allah'ın beytim dediği o kutsal mekana karşı açtığı bir savaştı. Ebrehe, yeryüzünün en korunaklı zırhını kuşanmıştı. Ben zırhını ve o yenilmez denilen ordu yola çıktı. Önlerinde o dönemin en güçlü silahı sayılabilecek devasa filler vardı. Başlarında Mahmud adlı, yıkım için eğitilmiş bir dev. Haber Mekke'ye ulaştığında şehri bir kıyamet korkusu sardı. Sokaklar boşaldı. Çaresizlik havada solunan bir zehir gibiydi. Kureyş'in bu güce karşı koyacak ne kılıcı ne de kalkanı vardı. İşte tam bu anda, bu mutlak çöküş anında bir adam öne çıktı. Peygamberimizin dedesi, Mekke'nin lideri Abdülmuttalib. Onun duruşu bir tarih dersi değil, bir iman dersidir. Ebrehe'nin çadırına girdiğinde o kibirli vali onun Kâbe için yalvaracağını sandı. Ama Abdülmuttalip ne istedi biliyor musunuz? Ordunun el koyduğu develerini. Ebrehe'nin o alaycı kahkahası tarihin kulaklarında çınlar. Ben senin atalarının mabedini yıkmaya geldim. Sen develerini soruyorsun. Gözümden düştün ve Abdülmuttalib insanlık tarihinin en büyük tevekkül manifestolarından birini haykırdı. Ben develerin sahibiyim. O Kâbe'nin ise bir sahibi vardır. O kendi evini koruyacaktır. Bu acizlik değildi. Bu benim gücümün bittiği yerde onun kudreti başlar demekti. Bu la havle ve la kuvvete illa billah'ın eyleme dökülmüş haliydi. Abdülmuttalip halkını dağlara çekti. Kâbe'nin örtüsüne yapışıp son duasını etti. Artık sahne insanın değil, yaratıcının idi. Ebrehe'nin ordusu Kâbe'ye son hamleyi yapmak için harekete geçti. Fil Mahmud Kâbe'ye doğru sürüldü ama o devasa hayvan bir adım bile atmadı. İleri zorlandı, yere çöktü ve sonra o an oldu. Mantığın iflas ettiği, Fiziğin sustuğu, gökyüzünün yarıldığı o an, gökyüzü bulutlarla değil, kanat sesleriyle karardı. Milyonlarca küçük kuş ebabil kuşları. En güçlü ordunuz nedir? Paranız mı? Statünüz mü? Ordularınız mı? Allah en güçlü ordunuzu neyle yeneceğini size mi soracaktı o? Küçücük kuşlar gagalarında ve ayaklarında taşıdıkları, nohut büyüklüğünde, siccilden, pişirilmiş çamurdan, taşlarla geldiler. Ve Kur'an-ı Kerim, o anı bize görmedin mi diye sorarak, bizzat şahit tutarak anlatır Rabbinin. Fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü kuşlar gönderdi. Onlara pişirilmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş bir ekin yaprağına çevirdi. Devasa filler, zırhlı askerler, o ben diyen kibir kuleleri birkaç dakika içinde bir böcek sürüsünün yiyip bitirdiği bir ekin tarlasına döndüler. Kibrin sonu mutlak bir hiçlikti. Peki neden Allah evini neden böyle korudu? Tarihçi der ki, bu olay Kureyş'in Arabistan'daki prestijini zirveye çıkardı ve Kâbe'nin kutsallığını pekiştirdi. İslam alimi der ki, bu Allah'ın kendi sembollerine olan bağlılığının ve tevhide verdiği önemin bir ispatıydı. Ama asıl cevap bu iki yorumun da ötesindedir. Dostlarım, bu mucizenin yaşandığı yıla Araplar ne ad verdi biliyor musunuz? Amül Fil, Fil yılı. Bu isim size bir şeyi hatırlatmıyor mu? Bu olay, Kâbe'nin korunmasından çok daha büyük bir şeyin habercisiydi. Bu, bir doğum hazırlığıydı. Allah sadece taşlardan ibaret bir evi değil, o evde doğacak, o evin içinde putları kıracak, o evin gerçek sahibini dünyaya ilan edecek olan son peygamberine, sallallahu bir beşik hazırlıyordu. Fil vakası, Hz. Muhammed Mustafa'nın kutlu doğumunun gök gürültüsüydü. Bir işaretti. Sahne hazırlanıyor, kainatın efendisi geliyor mesajıydı. İşte bu yüzden fil vakası bize şunu öğretir. Ne zaman kendinizi Ebrehe'nin orduları karşısında Abdülmuttalip kadar çaresiz hissederseniz unutmayın. Sizin gücünüzün bittiği yerde Ebabillerin sahibinin kudreti başlar ve o en karanlık anlarda, en beklenmedik ordularıyla, bazen bir kuşla, bazen bir duayla kaderin akışını değiştirmeye her zaman muktedirdir.